Nefis yemek tariflerinden Türk kahveli kek tarifi. Bir kapta elenmiş iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı toz şeker ve yarım çay kaşığı tuzu karıştıralım. Tavaya yarım su bardağı sıvı yağ, dört yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı Türk kahvesi, bir çay kaşığı tarçın ve bir su bardağı suyu alalım. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırarak ısıtalım. Hazırladığımız karışımı unun üzerine dökerek kaşıkla güzelce karıştıralım. iki adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt ve bir çay kaşığı vanilyayı ilave edip tel çırpıcı ile çırpalım. Yağlayıp unladığımız kalıbımıza kek hamurunu boşaltalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş dakika pişirelim. Kekimizi kalıptan çıkararak soğumaya bırakalım. Üzeri için tavaya bir çay kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı damla çikolata ve iki yemek kaşığı sütü alalım. Çikolata eriyip ısınıncaya kadar karıştıralım. Hazırladığımız sosu kekin üzerine gezdirip dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Facebook ve Instagram'dan da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.